Hepinize merhaba arkadaşlar. Pava Education kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Melih Atakan Şahin. Bugün sizlerle ufak bir yol haritası konuşacağız. Öncelikle 2024-2025 senesinde okumak istiyorsanız burada araştırma yapmanız çok önemli. İtalya'daki okulları, bölümleri, gitmek istediğiniz şehri seçmek burada çok kıymetli olacaktır. Gitmek istediğiniz şehir Milan olabilir, Roma olabilir veya daha güney bölgesi işte Napoli olabilir, Messina olabilir. Buradaki şehirleri araştırmanızı önereceğim. Daha sonrasında bu şehirlerde bulunan okullar hangileri, teknik okul var mı yok mu, işletmeyle alakalı yoksa mimarlıkla alakalı bir bölüme mi gitmek istiyorsunuz? Bunları hem lisans programlarında hem yüksek lisans programlarında muhakkak ki araştırıyor olmanız gerekli. Daha sonrasında bu okulları belirledikten sonra içerisindeki bölümleri biliyor olmanız lazım. Bu bölümler İngilizce mi eğitim verecekler yoksa İtalyanca mı yoksa bir hibrit eğitim mi var, hem İngilizce hem İtalyanca eğitim mi verecekler? Bunlara bakıyor olmanız gerekiyor. Bunları tayin ettikten sonra tabii ki giriş koşulları en önemlisi. Bir lisans programına girmek istiyorsanız muhakkak ki bir sınav veya bir mülakat sizi bekliyor olacaktır. Burada girmek istediğiniz bölümde hangi sınavla girmeniz gerekiyor, sınava ne zaman girmeniz lazım, hangi sınav türüne girmeniz gerekli? Bunları muhakkak ki araştırıp notunuzu almış olmanız gerekli. Onun dışında eğer bir yüksek lisans programına başvuru yapacaksanız ki yüksek lisans programları biraz daha erken başlayabilir. Burada tarih aralıklarını kaçırmamak, bunları öğrenmek önemli. Bu söylediğimin hepsi okulların sitelerinde yazar. Bazen anlamak da mümkün olmayabiliyor okulların sitesinden yazıları. Çünkü hani biraz bizim gibi değil, biraz daha karmaşık bir sistemleri var. Bu yüzden hani farklı kaynaklardan bilgi edinmek en önemlisi. Diğer tarafta lisans programı da olsa, yüksek lisans programı da olsa gitmek istediğiniz bölümün dili burada önemli olacaktır. İngilizce, yani %100 İngilizce olan bölüme gitmek istiyorsanız muhakkak ki diğer videolarımızda bahsettik. Bir İngilizce dil sertifikasına sahip olmanız gerekli. Burada B2 seviyesinde bir İngilizce dil sertifikası okullar muhakkak ki sizden bekliyor. Bu yüksek lisans için de bu şekilde, lisans programları için de aynı şey geçerli. Tabii yüksek lisans programlarında birkaç tane spesifik okul var, spesifik bölüm var. Eğer %100 İngilizce okuduysanız bunu kabul eden okullarda muhakkak ki olacaktır. Bunları da iyi araştırmak önemli. Ama tabii ki biz yine de İngilizce dil sertifikasına sahip olmanızı tavsiye ediyoruz. Şehrinizi, okulunuzu, bölümünüzü belirledikten sonra tabii ki burada bölümlere giriş koşulları. Az önce de bahsettiğim gibi eğer bir sınav varsa hangi sınav olduğu, sınavın türü, sınavın tarihi burada önemli. Şimdi İtalya'nın yapmış olduğu üniversite sınavının ismi TOLC. Bu TOLC sınavına birden fazla kez girebiliyorsunuz biliyorsunuz ki. Fakat okullar ya ilk girdiğinizi baz alacaktır veya son girdiğinizi baz alacaktır veya başvuru yapana kadar 3 tane sınava girdiyseniz eğer ki burada en yüksek yapmış olduğunuz notu kale alacaktır. Fakat burada tabii ki okulun sizden istemiş olduğu, beklemiş olduğu şey çok önemli. Hani son girdiğiniz sınavı baz alıyorum derse ve son sınavda biraz daha düşük yaparsanız şansınız burada azalacaktır. Bunları önceden tayin etmek, bilmek ve buna göre çalışmak en önemlisi. Yüksek lisans programlarında ise sınav olmadığı için belgelerinizle beraber işte motivasyon mektubunuz, referans mektubunuz, belki bir portfolyo isteyecekler sizden. Bunlarla beraber belki bir mülakata gireceksiniz. Burada mülakat tarihi, mülakat zamanı, kiminle mülakat yapacağınız burada önemli olacaktır. Hangi uygulama üzerinden mülakata gireceğiniz burada tabii ki önemli. Mülakatta çıkması beklenen muhtemel sorular tabii ki burada önemli olacaktır. Burada da bir araştırma muhakkak yapmanızı öneriyorum. Şimdi İtalya'nın süreci biraz diğer ülkelere göre uzundur. Yani Türkiye'ye göre de uzun biraz. Yani uzunca bir bekleme süresi olabilir. Çünkü okullar birden fazla kez başvuruları kabul ediyor. İşte birinci, ikinci, üçüncü, belki dördüncü kez de başvuru yaptırabiliyorlar. Bu noktada tabii ki kabul aldığınız tarihte önemli olacaktır. Lisans ve yüksek lisans programları için yani ortalama bir tarih verebiliriz. Yani en geç Mayıs sonu, belki de Haziran başı gibi kabulleriniz gelmiş olacaktır ki bu süreçten sonra zaten yaz döneminde hem burs sürecine başlıyorsunuz hem de vize sürecine başlıyorsunuz. Genel hatlarıyla İtalya'daki lisans ve yüksek lisans programlarına giriş için yol haritası bu şekilde. Öncelikle bir araştırma yapılıyor olması gerekti. Burada şehir, bölüm, üniversite, giriş koşulları, sınav varsa sınav, mülakatlar ve evraklarla alakalı muhakkak ki bilgi edinmiş olmanız gerekli. Başvuru şartlarını yerine getirmeniz bu bürokraside en önemlisi. Dil barajına takılmamak adına gideceğiniz bölümün İngilizce mi, İtalyanca mı yoksa bir hibrit eğitimi vereceğini biliyor olmanız burada önemli ve ona göre zaten dil sertifikası alıyor olmanız gerekiyor. Lisans programlarında tabii ki sınavsal olan diğer videolarımızda da bahsettik. Birkaç tane okul olmasına rağmen tabii ki genellikle belirleyici olan şey sınavdır. Hangi sınava gireceğiniz, bu sınava nasıl hazırlanacağınız, sınav tarihleri, sınav zamanı, sınav şekli, online mi olacak, yüz yüze mi olacak, bunları bilmeniz en kıymetlisi olacaktır. Yüksek lisans programlarındaysa tabii ki biraz daha hani sınav olmadığı için skala geniş gibi görülebilir ama bu noktada da evraklarınızı düzgün hazırlamanız, lisans programındaki öğrencilere söylediğimiz aynı rutini sizin de uyguluyor olmanız önemli. Şehir araştırması, bölüm araştırması, bölümün diliyle alakalı, alım koşullarıyla alakalı bir araştırma, ön araştırmanız muhakkak ki olmalı. Yol haritanızı da buna göre çizmelisiniz. Dediğimiz gibi İtalya süreci biraz uzun bir süreçtir. Biraz meşakkatli maalesef ki. Fakat bu noktada hata yapmamak, evrakları düzgün hazırlamak en önemlisi olacaktır.
Eğer konuyla alakalı sorularınız varsa Pava Education uzmanlarıyla iletişime geçebilirsiniz. Bu yol haritasını sizin için de sağlayabiliriz. Temel anlamda yol haritası bu şekilde. Eğer size yardımcı olmamızı istiyorsanız lütfen formumuzu doldurunuz. Pava Education uzmanlarıyla iletişime geçiniz. 2024-2025 sezonu için henüz bir şey kaçırmadınız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.